Merhaba değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin çok sevdiği ama öğrencilerimizin bir o kadar sevmediği bölüm divanlar. Türk İslam Devletlerinde divanları görelim. Divan nedir, ne işe yarar? Divanlar hükümdara devlet işlerinde yardımcı olur. Günümüzdeki karşılığı Bakanlar Kurulu diyebiliriz. Divanlar Fars yani İran kültüründen geçmiştir değerli arkadaşlar. Divanların hem başkentte hem de taşrada örgütlenmesi bulunur. Divanlar içerisinde en önemlisi Divanı Saltanat. Buna Divanı Ali de denir. Bütün devlet işleri burada görüşülür. Tabii ki bu büyük divanın başkanı da devletin başkanı olan, hanedanın da başı olan sultandır değerli arkadaşlar. Divan-ı Niyabet ise hükümdar olmadığında hükümdarın yerine vekalet eden, onun yerine bakan divandır. Buradaki kişiye verilen ünvan ise naiptir değerli arkadaşlar. Hükümdarın vekilidir naip. Divan-ı Mezalim yüksek mahkeme özelliği gösterir. Aynı zamanda halkın şikayetlerini de dinler. Divan-ı Mezalim'in başkanı da yine sultandır değerli arkadaşlar. Divanı Arz askeri işlere bakar, askerin yemesi, içmesi, barınması ve benzeri işlere bakar. Askeri yargılama yapmaz. Dikkat edin, askeri yargılamayı yapan kazaskerdir o dönemde. Askeri işlerden sorumlu kişi ise emiri arz ya da buna arzül ceyş de denir değerli arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken arz. Arz gördünüz mü askeri işler aklınıza gelebilir. Divan-ı İnşa yazı işleridir. İç yazışma, dış yazışma, diplomasi, uluslararası ilişkileri yapan divana Divan-ı İnşa denir. Bu işi yapana münşi denir ya da değerli arkadaşlar Osmanlı'daki bildiğiniz şekliyle tuğracı denir. Aynı zamanda tevki de denmektedir bu görevliye kardeşlerim. Divan-ı İşraf ise teftiş yapar, denetim yapar, askeri denetimi yapmaz, adli denetimi yapmaz. Bunlar kendi aralarında denetimi yapar. Divan-ı İşraf'ta denetimi yapan kişi ise müşriftir değerli arkadaşlar. Burada diyor ki öğrencilerimiz çok karıştırıyoruz. Arkadaşlar üçlü köke bakacaksınız. ŞRF, burada ŞRF var. Aynı şekilde burada da üçlü kökte ŞRF'yi rahat bir şekilde görebilirsiniz. Divan-ı İstifa ise mali işlere, gelire, gidere, bütçeye, hazineye bakar. Burada bakan görevli de yine aynı mantıkla gideceğiz değerli arkadaşlar. Müstefi dediğimiz görevlidir. Yine üçlü köküne bakın. Burada STF var. Yine aynı şekilde burada STF'yi rahat bir şekilde görüyorsunuz. Divanı Pervane ise toprak kayıtları, iktanın kaydını tutar. Toprak kaydını tutan bu görevliye ise pervaneci diyoruz kardeşlerim. Divanı Berit haberleşme divanıdır. Haberleşmeden sorumludur. Divanı Berit'in de başkanı Ulak'tır değerli kardeşler. Divanlar hayatımıza Karahanlılarla birlikte girer. Divanlar Osmanlı'da Orhan Bey ile birlikte kurulur. Divanları kaldıran hükümdar 2. Mahmut'tur. Divanların yerine ise günümüzdeki bakanlıklar benzeri kurum olan nazırlıklar, nezaretler kurulmuştur. Osmanlı'da divanlar, dikkat edin, Fars kültüründen, İran kültüründen geçmedir. Hükümdara devlet işlerinde yardımcı olur, devletin işleyişini hızlandırır ve bu divanların her birinin kurulması aynı zamanda teşkilatlanmanın da güzel örnekleridir değerli kardeşlerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.